Otoseyir'e hoş geldiniz. Bir gündem konusu aslında değil mi Can?
Öyle. <laughs> Her ne kadar şimdi izleyici kitlemizin tabii iki konuya da vakıf olduğunu varsayarak ben böyle söylemek istiyorum.
Hı, Tesla.
Her ne kadar çok uygun örnek gibi durmasa da Tesla otomotivde iPhone farklılığını, Apple farklılığını oluşturmaya çalışan bir firma.
Doğru.
Yeni model tanıtımlarını dünyadaki fuarlardan bağımsız gerçekleştirme, kendilerine etkinlik yapma gibi bir adetleri var.
Müritleri var.
Öyle öyle. Bunun tabii oluşması firmanın biraz da geçmişine dayanıyor. Çok uzağa dayanmasa da firmanın aslında bir hedef üzere, bir vizyon üzere kurulduğu gerçeği söz konusu.
Hı. Ben sana şey soracağım. Ben arabalardan hiç anlamayan birisi olarak.
Yok zaten bilhassa o şekilde anlatmaya çalışıyorum.
Tesla'nın bu kadar tutulmasının ana sebebi ne? İlk defa mı elektrikli araba görüyoruz?
Birçok insan öyle olduğunu zannediyor.
Hı.
Tesla'nın bunu yapmasının sebebi de zaten bunu yapma amacı da firmanın kuruluş sebebi.
Hı.
Esasında otomobil algısını değiştirmek. Amerikan otomotiv sisteminin baştan aşağı bir günah çıkarması gibi.
Hı. Şimdi biz seninle elektrikli araba inceledik, hem de iki tane inceledik. En sonunda Renault'u incelemiştik.
Renault inceledik, doğru.
Gayet güzel arabaydı.
Öyle.
Menzilini saymazsak güzel arabaydı.
Menzil hepsinin sorunu.
Evet. Şimdi ben şey merak ediyorum. Tesla başka bir şey mi yapıyor bunlardan? O da elektrik, bu da elektrik.
Hayır. Aynı şeyin daha güzelini yaptıkları iddiasında.
He.
Daha doğrusu aynı şeyi daha bağıra çağıra yaptığı için insanların ilgisini çekmeyi başarıyor. Bu çok önemli. Otomobilden anlamayan, takip etmeyen insanlar için bile yeni bir şey.
Hı.
Elektrikli araba kavramı söylemi.
Valla ben Tesla'yı fuarda canlı canlı gördüm, bir yurt dışı fuarında konuktu araba. Çok etkileyici ama kocaman bir arabaymış. Ben o kadar büyük olduğunu bilmiyordum yanında görene kadar.
Öyle.
İçi full elektronik şey tablet gibi böyle kullanım şeysi konsolu diyeyim.
Hı. Tabii.
Etkilenmemek çok zor yani onu görüp de.
İşte aslına bakarsan otomobil seven, otomobil kullanmakla mutlu olan insanların çok da hoşuna giden bir şey değil.
Hı.
Kombinasyon değil bu. Fakat işte arabayla ilgilenmeyen insanlar etkileyecek. Büyük ekran vay dedirtiyor.
Hı, kesin.
Fakat kullanımda o kadar da pratik bir şey değil.
Öyle. Hı.
Dokunmatik ekran. Farklı modellerde tecrübe ettiğimiz kadarıyla sürücü elini atıp da düğmeye dokunarak bulması çok daha pratik imiş.
Hı.
Ekrana nazaran eldivenle kullanamıyoruz. Dokunduğumuzu anlamıyor falan. Tesla'nın tasarımı da öyle çok müthiş iddialı bir tasarım değil. Tamam, aerodinamik başarısı var ama gövde alüminyum.
Hı.
Alüminyum üretim maliyetini düşürme açısından önemli bir avantaj. Aynı zamanda ağırlığını da arabanın azaltıyor.
Hı.
Ama tamiri mümkün değil. Bir kere kaza yaparsanız araba çöp.
He. Bir de yanıyor
Yanabilir.
araba.
Farklı tasarım. Şimdi burada tabii konuyu dağıtmamak lazım.
Pil az evvel de söylediğim gibi bütün elektrikli otomobillerin ortak sorunu.
Evet.
Menzilleri kısa. Bu menzili uzatmak için farklı çözüm yolları var. Değiştirilebilen pil sistemi denendi, tutmadı. Renault'un öngörüsüydü. Pili arabanın gövdesine farklı yerlere yerleştirerek 2 veya 3 parça halinde ağırlığını azaltmak değil de sistemi daha ağırlık dağılımı düzgün ve daha kullanışlı olacak hem de kaza anında yanmayacak şekilde ayarlamak mümkün.
Hmm.
Fakat yakın gelecekte lityum kaynaklı pil yerine farklı bir teknoloji, daha önce kullanılıp defaatle başarısını ispat etmiş hidrojen yakıt pilinin gelmesi söz konusu veya buna benzer farklı bir kimyasal kullanılabilir.
Hmm. Hmm.
Onun dönüşümü için sıfırdan şase tasarlamak, sıfırdan mühendislik yapmak yerine değişimi kolay olsun diye muhtemelen böyle bir tercih yapmışlar.
Hmm.
Tesla'da pil merkezi.
Peki şimdi bu Tesla'ya giriş gibi bir şey oldu. Mevcut şimdi konuşacağımız arabanın ne farkı var da bu kadar çok bekleniyor? İnsanlar önünde kuyruk oluyor.
İnsanların sevmesinin sebebi işte Tesla bir projeydi, bir duruştu.
Hı.
Tesla diyordu ki elektrikli arabayı firmalar hep gösteriyor. Kimse bunu satmak istemiyor. Haklı. Çünkü firma zaten hali hazırda çalışan sistemi var.
He.
Onu satarım, devam ederim diyor gittiği yere kadar.
Doğru.
Bunu Amerika'da General Motors daha önce yaptı. EV1 projesi. Bir elektrikli otomobil yaptılar. Sonra o yaptıkları otomobili kimseye satmadılar. Herkese uzun dönem kiraladılar. Kira kontratı olanlardan geri alıp imha ettiler.
He.
Elektrikli araba yaygınlaşmasın diye. Çünkü zaten kendi kullandıkları sistem daha karlıydı üretimi satması.
Benzinli arabası vardı.
Almanya'da, Avrupa'da, değişik yerlerde, Japonya'da da şey sürüyor. Hidrojenli olsun, elektrikli olsun birçok konsept yapıldı. Tanıtıldı, küçük hacimlerde satıldı. Fakat hep geri planda kaldı yani oyuncak.
Hı.
İnsanların almak isteyeceği, arzulayacağı bir elektrikli araba hiç olmadı.
Tesla'nın da direkt işi bu. Hani.
Öyle. İşte diyorum ya, süsleme, Apple etkinliği gibi.
Hı.
Herkesin yaptığı şeyi daha iyiymiş gibi göstermek Tesla'nın aslında burada sanatı. Tesla projesinin çıkışı elektriğin halka yayılmasını sağlamak, elektrik şarj istasyonlarının, otomobil şarj istasyonlarının dünya genelinde yaygın olmasını sağlamaktı.
Hı.
Bu proje için de demişlerdi ki başta biz pahalı bir model yapacağız. Bunu satıp işte buradan elde ettiğimiz gelirle tabii.
Finanse edeceğiz. Hı. Şimdi o geldi mi? O an bu mudur?
O an bu.
Hı.
Şimdi bunu başta yanlışa yoran insanlar oldu. Deneme modeli vardı Tesla'nın ilk prototipi. Lotus Elise.
Hı.
Lotus Elise'in çok büyük iki avantajı vardır. Ortadan motorlu, kompakt İngiliz tasarımı bir araba. Çok çeviktir.
Hı.
Dingil aralığı kısadır ve hafiftir. Tesla bu arabanın üzerinde çalıştı. Bu arabayı elektrikliye çevirdi. Hatta Türkiye'de de bir inşaat zengini satın almıştı.
Hı.
Daha sonra üniversiteye bağışladı. Lotus Elise'in en iyi iki özelliğini boyunu uzatarak ve 200 kilo ağırlaştırarak bertaraf ettiler.
Evet.
<laughs> Kötü bir araba yaptılar ama bunun üzerinde teknoloji geliştirmeye devam edildi.
Hı.
Devamında Tesla Model S çıktı. İşte bu Tesla'nın söylemini birçok insan buna yordu. İşte ilk başta başarısız bir araba, ondan sonra değil.
Hı.
Aslında o başarısız araba Model S'ti. Performans verileriyle ön plana çıkıyor ama çok pahalı.
Hala ve yani birçok insan için ulaşılmaz görünüyor.
Hmm.
Fakat işte spor otomobil olduğu, biraz da insanların ilgisini çeken bir model olduğu için Tesla'nın karizmasını epeyce yukarı çıkardı. Ürün gamı itibariyle şu anda en etkileyici şeylerden bir tanesi, firmalardan bir tanesi.
Öyle. Bu araba şimdi bu şeyde artık oradan parayı kazandılar. Şimdi daha ucuz mu?
Daha ucuz. 2 sene
Ama daha ucuz mu daha iyi mi?
hem ucuz hem iyi. 2 sene gecikmiş bir proje bu.
Hı.
Model S'ten sonra biraz daha herhalde açgözlü davrandılar. Model X'i çıkartarak. Yani Amerika pazarında insanlar büyük hacimli arabayı severler. Ona rağbet gösterirler ön kabulün üzerine.
Tamam. Evet doğru.
Model S'ten daha da büyüğünü.
Hı.
Yerden yüksek. İşte bir de garip Şahin kapısı diye isim taktıkları kanatlarını açıp da binen inen yolcuya aynı zamanda şemsiye vazifesi gören kapı tasarımı yaptılar. Tabii aslında çok şey bir araba. Satış hacmi de küçük kaldı. Çok özel bir araba oldu. İnsanların çok da ilgisini çekmedi. Ona bir sürü finansman kaybetmiş de oldular.
He.
O nedenle artık çatlak sesler çıkmaya başlamışlar. Yani Tesla dedik, bağrımıza bastık. Bunlar da mı şey yaptılar?
Hı, bozdular.
Tabii işi oyuna döndürdüler diye. O yüzden biraz da metazori hızlandırılmış bir şekilde Model 3'ün tanıtımı yapıldı.
Hı. Model 3 evet.
Yapıldığı günden itibaren de 1000 liralık kaporayla modeli ayırtabiliyorsunuz. 180 bin sipariş almışlar hemen.
Hı.
Daha ilk günde. Bizim de çektiğimiz tarih itibariyle zaten bu programı daha ilk günü oldu.
Şimdi siparişi alıyorlar yine.
Daha devamında ne oldu? İzlerken siz bizden daha çok şey biliyor olacaksınız.
<laughs> Devam ediyorlardır kesinlikle.
Tabii.
Ama teslimi 2017.
2017'nin başı söyleniyor.
Ona rağmen bu kadar ön siparişe girmiş vaziyetteler.
Öyle. Öyle.
Tamam, şimdi bu araba ne getiriyor?
Bu araba alınabilir olma iddiasında. Daha evvel izlediğimiz modellerin diyordum ya, menzili kısa.
He.
Evet, bunun da menzili kısa.
Kısa mıydı?
Bu onlara rakip olarak çıkan ilk Tesla.
Hmm.
Bugüne kadar Tesla hep bambaşka bir şey olarak tanıtıldı.
Öyle. Daha pahalıydı, başka bir şeydi.
Daha pahalı, çok süper işte öyle böyle değil falan diyorlardı.
Yani bizim o incelediğimiz Renault'un rakibi değildi aslında.
Değildi.
Bu diyorsun onun karşısına gelecek.
Bu onun rakibi, evet.
He.
O açıdan önemli.
Eski Tesla.
Ve o Renault yalnız değil.
Hı.
Birçok farklı model var onunla benzer fiyatlandırmayla satılan dünya genelinde.
He, doğru. Tabii.
İlk defa rekabete giriyor yani Tesla.
Bir önceki modeline göre ne kadar ucuz ki?
35 bin dolar.
Hmm.
100 bin dolarlık diğer modelden ortalama.
Bayağı ucuz. İki, üç tane alıyorsun.
Epey işte <laughs> 3 tane almıyorsun da işte biraz daha şey.
<laughs> Neredeyse yani.
35 bin dolar başlangıç fiyatı diyorlar. 200 küsur mil menzil iddiası şu anda.
Hmm.
Bunların hiçbiri şey değil, gerçekleşmiş rakamlar değil. Sıfırdan 100 kilometre hızlanması, sıfırdan 100 kilometre sürate hızlanması 6 saniyenin altında olacak diyorlar.
Hmm.
Yani bu trafikteki kahir ekseriyetten daha hızlısınız.
Hmm. Ama
Çok küçük bir zümre sizden daha iyi hızlanıyor demek.
önceki modelden daha geç hızlanıyor.
Tabii epeyce.
Ama yine 6 saniye yani bu.
6 saniye çok iyi bir rakam.
<laughs> Yani
6 saniyeden iyi olması. İşte spor otomobil klasmanına giriyor yine.
evet.
Son sürati yine limitli düşük olacak teknoloji gereği.
Hı.
Ve içinde 5 yetişkin için yeterli hacmi sunuyor.
Hiç görmediğimiz bir şey olacak mı?
Hayır.
Daha öncesinde yok.
Yok.
Bu şeye ne diyorsun? Otopilot var mı?
Yine var.
Yine var.
Yine var.
Ama galiba standart donanım değil bu sefer. Yani en azından full özellikleri standart pakette olmayacak. Benim okuduğuma göre.
İşte onlar hepsi varsayım Murat abi.
Hı.
Çünkü zaman içerisinde arabada olan özelliği açtılar Tesla daha önce sattığı Model S'lerde.
Doğru.
Bir sonraki modelim şimdi şöyle bir sıkıntı var. Siz yenilik yaparken fuarları beklemediğiniz zaman bir de üretici olarak hacmi küçük.
Hı.
Bir sonraki modelinde daha iyi bir şeyler olacağını müşteriye söylediğinde müşteri bir sonraki modeli beklemeyi tercih edecek.
Doğru.
Bir de burada akıllı bir yatırım olduğu iddiası var Tesla için. Hep işte bakım maliyetlerinin olmadığından, orta vadede akaryakıt masrafını amorti ettiğinden dem vuruluyor satılırken.
Hı.
Dolayısıyla adamlar arabanın üzerine donanımı yükleyip sürpriz yapıp açmayı tercih ettiler. Otopilot birçok Tesla kullanıcısının elinde geldi modele.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi onda da çıkmayacak yok falan diyorlar. Bunlar stratejik söylemler olur. O yüzden çok fazla spekülasyona girmeye gerek yok.
Hı. Bu arabayı başka birine benzettiler. Hangisine? Porsche'nin bir modeline mi benzettiler?
<laughs> Bu <laughs> en büyük problem. Bütün arabalar yumurtaya benziyor.
Yani <laughs> o doğru.
<laughs> Aerodinamik verimlilikle iç hacim arasında bir orta çizgi tutturulması lazım.
Hı.
Mecburen bütün arabaların ana hatları birbirine benziyor. Ve evet, Porsche'nin Panamera veya Panamera'nın muadili olarak önümüzdeki yıllarda çıkacak olan daha küçük elektrikli arabasına çok benziyor.
Bu kötü bir şey mi?
Şey olarak değil.
Hı.
Ama işte ana hatlarında zaten karakteristik şeyleri var. Tasarım dillerinin farkı var ama tabii gövde silüeti benzer olmak zorunda. Daha evvel bunu Toyota Prius ve muadili hibrit arabalarda da gördük.
Hı.
Arka camın iki parçalı olması, tavanın uzun, ön tampon tekerlek mesafesinin kısa olması mecburi.
Sen beğeniyor musun o tasarımı?
Hayır.
Hı.
Ama yani tasarımda Murat abi elektrikli arabanın şöyle bir sıkıntısı var. Arabanın genel olarak benzinli modelden dönüşüm yapılmış olan tasarımlar zaten elleri mahkum öyle yapılmak durumunda. Fakat arabanın daha özgün tasarlanması lazım.
Evet.
Çok potansiyel var çünkü. Müşteri biraz da korkmasın diye genel kurallardan taviz verilmiyor.
Evet. Hı.
Yoksa motorun yerleşimi özgün, kabinin yerleşimi özgün. Tesla'da da motor kapağının olması beklediğiniz yerde açıyorsunuz. Frunk diyorlar, ön bagaj.
Hı.
Bagaj kapağıyla beraber. Yani daha da özgün yaklaşımlar getirilebilir ama biraz tasarımcıların sanırım cesareti müşteri gözünde şey olmasın diye. Bak, BMW i3'ün tasarımını ben çok beğendim.
Hı.
Çünkü silüet olarak tamam kaba dursa da tasarım oyunuyla olabilecek en şey hale getirilmiş, farklı hale getirilmiş.
Ben de onu sevmemiştim ama içi güzeldi.
Potansiyel müşterisin bak tabii.
<laughs> Evet. Valla evet.
O tasarım sayesinde içi öyle güzel.
Bir yandan da öyle.
Tabii.
Dışını beğenmiyorsun ama içe bir ne güzelmiş diyorsun.
Tabii. Onu Murat 131 gibi tasarlarsın.
<laughs>
Arabaya benzer ama bu sefer içinde araşmalık olur.
Hı. Peki bu arabanın menzili daha mı kısa? Onu biliyor muyuz?
Tabii.
Hı.
Çünkü boyu küçük. Boyu küçülünce pili küçük.
Biraz. Hı.
Sizin tablet telefon hesabı.
Anladım.
Ekran çözünürlüğünün farkı araya koyduğun pil hacminin farkını karşılamıyor.
Hı. Anladım.
Arabanın boyu büyüdükçe pil şeye dönüşüyor, avantaja dönüşüyor.
Hı. Valla bir başarı hikayesi daha geliyor gibi ama bu tepki şey böyleyse, ilk ilgi böyleyse.
İlk şimdi Üretim kapasitesi de önemli. Tesla bir fabrikadan üretim yapıyor ve bu 2017'ye kadar değişmeyecek gibi duruyor.
He.
Alüminyum işlemesi nispeten kolay. Hızlı yapabilirler ama bu sefer de lityum pil tedariği sıkıntı olacak tabii.
Ha bir de var değil mi?
Yani o yüzden aslında bu kadar yoğun talebin çok da iyi olmadığını da söyleyebilirim.
Hmm.
Devamında da çünkü şey gelecek gibi duruyor. Buna rağbet gelecek gibi duruyor.
Bundaki heh, onu diyecektim sana.
Süper şarj ağı yayılıyor bir taraftan da. Hem Türkiye'ye de gelecek hızlı dolum ve bu sayede de standartize olması bekleniyor. Yani şimdi bütün dondurmaların külahı aynı boy, bütün kalem piller aşağı yukarı aynı boy veya standart.
Doğru.
Elektrikli arabanın prizinin standardı yoktu yakın zamana kadar.
Hmm.
Yavaş yavaş işte yaygınlaşıyor birkaç şey. Biz de Avrupa bölgesine dahil olarak bir standardı kullanır hale geldik. Süperşarj ağı da bu standardın iyice pekişmesi adına güzel bir hamle olacak.
Hı hı hı.
Amerika'yı baştan başa geçmek mümkün. Arabanın açıklanan menzil değeri tutturulursa iki süper şarj istasyonunun aralığı hiçbir zaman arabanın menzilinden uzun değil.
He, evet.
Öyle bir güzelliği var.
Böyle bir güzelliği var. Abi, Türkiye'de gelecek değil mi bu?
Gelecek.
Araba gelecek yani.
Araba işte resmi olarak girmesi bekleniyor. Arabadan önce şarj istasyonlarının zaten gelmesi duyuruldu.
<laughs>
Oradan biz anladık. Araba ne diyoruz onlara? Galericiler diyelim.
Hı.
En şey. Galericiler getirdi. 185 bin euro muydu neydi?
He.
Güzel de bir fiyatı var.
Şimdi o
Vergisi olmamasına rağmen bunun altını çizmek lazım.
hmm, on, bu 35 bin dolarlık araba tahminen bu durumda kaça gelir ki buraya?
Elektrikli araba olduğu için.
Ne bekleyelim?
İşte özel galeri getirirse <laughs> 120 bin eurodan getirir de şey olmaz.
He.
Nedir? Herhalde resmi geldiğinde biraz daha makul fiyat olacaktır.
Şeye göre makul olur mu? Mesela Renault'un modeline göre olmaz.
Hayır.
Daha yüksek olur.
Hayır. Çünkü bu ondan yine büyük bir araba. Ama orta boy bir otomobil.
He.
Bunun şeyi budur. Sektör standardı ifadesi budur. Yani teknik jargonda orta sınıf diye geçer.
He.
Orta sınıf BMW 3 serisi diyelim, işte Ford Mondeo diyelim. Anlatabiliyor muyum? O tarz bir otomobile muadil olacak şeyi sunacak ama.
Hmm.
Bu çok ciddi. Çünkü diğerleri hep lükstü.
Evet.
Fakat bu insanların ulaşabileceği işte Volkswagen Passat mesela.
Hmm.
Çok rağbet gören bir model onun yerine alınabilir.
Hmm.
Hem de çevreci.
Ya.
<laughs>
<laughs> Onda emisyonla ilgili bir şey.
Gelişme, flash gelişme yok.
Hmm.
Dava süreci sürüyor, bakalım nereye kadar sürecek.
Hmm. Peki. Model 3'ü evet.
Arabaları düzeltemediler yani. Hala daha sıkıntı çözülmedi.
İnşallah hani biz hiç Tesla'ya bir çekim yapma imkanı bugüne kadar bulamamıştık. Bir şekilde yolumuz kesişmedi. Belki bunda olur bilmiyorum.
Tabii arabasını vermek isteyen okur, izleyici bulamadık henüz.
Hmm.
Ama eğer isterseniz paylaşabiliriz biz de tecrübelerimizi diğer takipçilerle.
<laughs> Hmm.
Türkiye elektrikli araba kullanımı açısından biz test için bile sıkıntı yaşadık. Hala daha emekleme aşamasında. Buna devletin ön ayak olması lazım. Çünkü kağıt üzerinde her şey çok güzel. Diyorlar ki sizin evinizin garajına, işte şeye, otoparka elektrik hattı döşeriz.
He.
Bakıyorsunuz trifaze elektrik altyapısı yok.
Yok.
O yüzden Hayaller lafta kalıyor. Bu konuda devletin ön ayak olması lazım. Belki işte resmi hizmete mahsus araçlara böyle bir şey olursa gelecekte, bilmiyorum, yerli otomobil projesi kapsamında belki hazırlık söz konusu olursa elektrik prizlerinin çoğalmasıyla, kamuya açık elektrik prizlerinin çoğalmasıyla
Hmm. Hmm. Ben birkaç belediyede gördüm onu. Hani kendilerine almışlar şeyleri.
yani
Neydi hangi Renault'un ilki?
Fluence ZE bagajı gereksiz uzun
Heh, onlar da arabayı onlar için tabii mecburen belediyenin bahçesinde şeyler, istasyonlar yapılmıştı.
ben Çamlıca tepesinde görmüştüm. Elektrikli araç park yerine <laughs> hafriyat dökmüşlerdi.
<laughs>
<laughs> Yerinde kumda. Başka yerde kıymetli arabayı oraya çekiyorlar.
He.
Nispeten pahalı olan benzinli arabayı. Sen kablo uzatıp da şarj, tabii uzatma kablosu yok.
İyi tabii.
Kablo uzatıp da arabanı şarj edemiyorsun.
<laughs>
Öyle üç kağıtlar oluyor.
Hmm.
Hala bilinç oturmadı yani ama otursa güzel olabilir. Fakat işte hala daha bu biraz hani bu kadar parlak değil günümüz. Pazarlama aşamasında yani bir Apple etkinliği gibi görüyoruz sanki Tesla'nın duyurduğu modeli.
Hmm.
Tabii şu anda prestij şey de var. Yani reklamı yapılan ve birçok insanın arzuladığı bir modele sahip olmak için insanlar kapora ödemeyi göze almışlar.
Evet. Aynen öyle.
Yani pil hala en büyük handikap ve bir veliahtı olacağı bu teknolojinin aşikar.
Hmm. Kesin.
Yani yakın zamanda göreceğimiz de belli. Çünkü buna çok ciddi şeyler alındı, telifler alındı. Alman bir firmanın en son yaptığı yenilikten bahsetmiştik.
Hmm.
Bununla beraber işte şeyler zaten hali hazırda bekliyor.
Hı hı.
Hidrojenli sistemler sadece yakıt dağıtımı konusunda bir işte sorun çözülmesi lazım. O da hallolursa bambaşka bir geleceğe bakabiliriz ama o geleceğe bakışımızı hızlandıracağı kesin.
Hmm.
Rekabet çünkü bu işlerin tetikleyicisidir.
Rekabet var, evet. Peki Can, genel olarak Model 3 ve Tesla üzerine konuşmuş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
İyi seyirler.